Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Herkese merhabalar. Şimdi burayı videoya almıştık biliyorsunuz. Burada bir kasa tespit ettik dedektörle. Hem bakacağız hem de sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Arkadaşlar bizler cihazların reklamını yapıp sizlere cihazların etkilerini gösteriyoruz. Hem alan tarama hem dedektör. Kaçak kazılar, yasa dışı işler yapmayın. Kendinizi tehlikeye de atmayın. Evet arkadaşlar. Buradan çıkarken yayını bitirdik orada. Dedektörle bir içeriye bakayım dedim. Baktığım zaman burada bir sinyal aldım. Şimdi İsmail orayı size gösterecek. Ben önce burada bir alan taramayla göstereceğim. Gösterdikten sonra dedektörü tutacağım. Ne dedik? Bakın buralarda 6-7 tane açılmış yer var. Hediyelik olarak böyle. Sinyal aldı burada dedektör. Alan taramayla ben önce tespit yapacağım. Ve hani bu boş konuşan insanlar, boş konuşan gevşekler. İşte hep onu buluyor, bunu buluyor, şunu buluyor. Ne kadar gerçekçi olduğunu, dedektörün de ne kadar algılamada olduğunu gene göstereceğim ben. Ortalama açılan bir şeyin içi 30 santim kadar yüksekliği var, derinliği var. Üzerine de bir 10 santim kadar şey koysalar ne yapıyor? 45 santim. Bunun üzerinde nereden baksan bir 10 santim, 15 santim toprak vardı. 50 santime kadar ulaştı. Net. Ve dedektörde görüyor. Nereden baksan bir 15-20 santim de üstten gezdirme yapıyoruz. Yani bir 60 santime yakın çok net bir şekilde görüyor. Sizle şimdi bunu ben birebir paylaşacağım. Ne o İsmail?
Şu
Heh. Şimdi sen al eline. Hazır burayı da böyle açmışız ya. Toprak içinde bir şey var mı yok mu görsünler. Gözüküyor mu net?
gözüküyordur inşallah.
Şimdi bakın arkadaşlar. İsmail tam senin vurduğun yerde çevirdi. Tam burada çevirdi. Tam.
Fazla boşluk yok.
Çok yok. Normal nizami dönüyor. Şimdi boşluğu kapatalım. <clears throat> Altını aldık. Baksana. Nasıl sinyal veriyor? Altını kapattık. Gümüş. Gümüş vermedi. Aa, bronz. Bronz attı. Ne yapalım? Bunu buraya koyalım. Böyle mi koyayım?
Neydi Yalçın abi bunun ismi? Kara yılan mıydı?
Sen öyle diyorsun ya. Kara yılan diyorsun ya.
Kara yılan olsun. Haydi bismillah.
Sen orayı net ayarla öyle. İlk önce şey yap.
Ayarla ayarla.
Ben şöyle bir gezdireceğim içeride. Sen biraz içeriye doğru sokacak mısın? Alıyor mu?
Alıyor.
Burayı da gezdirelim.
Bak hiçbir yerde ötmüyor.
Ayrım modunu alacağız. Gelsene.
Görüyor.
Görüyor mu? Bir dakika.
Heh. Gel. Değerli verdi bak.
Gözüküyor gözüküyor.
Gözüküyor mu? Şuralara da bakalım bir önce.
Hep aynı yerde ötüyor.
Evet. Şöyle yapalım. Bitti. Getirsene şeyi bir kamerayı. Bak. Ben bunu bir daha alayım. Açtın mı?
Açık. Kayıttayız.
Şu an açılmasını bekleyeceğiz böyle. Lütfen bekleyiniz diyor. Açıldı. Burada eşik var. Yani mesafeyi yükselt diyor. Ortalama 20 ya da 30'da çıkarttığımızda verimi daha güzel oluyor. Reset yaptık, bekliyoruz. Metal dedi. Gel bakalım. Bakın arkadaşlar. Ortalama bunun derinliği 25 santim var. Gel şöyle içini göster ya. 25 santim derinliği var. Burada bir tane daha var. Açılmış bu da.
Bunlar hep açılmış.
Burada yine var. Bu da açılmış. Burada yine var. Bakın açılmış. Bakın burada yine var, açılmış.
Bunu da bizim kara yılan buldu.
Bakın değerli diyor.
Gözükmüyor. Evet.
Burada gezdirelim. Tut şuralara. Elimi de alsın böyle net. Bakın burada alıyor.
Yalçın abi taşla bir vursan küt küt küt.
Vuracağım, vuracağım. Bir dakika bekle. Bakın mesafeye bakın. Değerli. Değerli.
Arkadaşlar takipte kalın, açacağız bunu.
Gel bakalım. Şimdi burada ötünce burayı birazcık açtıralım dedik.
<laughs> Şuna bak ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Gel gel. Görsün, net görsün. Bakın arkadaşlar. Normal yani etrafındaki taşa vuruyorum ben. Ama bura löp löp yapıyor, löp. Vallahi billahi şuna bak İsmail. Sen bu işi biliyorsun ha.
Tamam Yalçın abi, videodan sonra hallederiz ya.
He?
Sıkıntı yok.
Almayalım mı şeye? Almayalım mı videoya?
Videodan sonra.
<laughs> Videodan sonra. Şimdi bir de şöyle diyecekler İsmail. Ya oraları açmışlar, burayı niye açmamış diyecekler. Ben söyleyeyim mi burayı niye açmamışlar?
Nasip nasip, bu da bizim nasibimiz.
Nasip artı, şimdi burayı açanlar burada bir toprak yığıntısı vardı büyük ihtimalle. Bunun için temizlediler. Ama burayı açmadılar. Almadılar. Oradakileri alınca tabi buradan koşa koşa Allah dediler, zengin olduk.
Volta.
Burayı bıraktılar. Şimdi şurada normalde ağaç parçaları var. Onun altında var mı yok mu oraya bakmadım, bakacağım oraya. Ben şuranın sadece İsmail şeyini göstereceğim. Burayı videoya alacağım. Eğer çok sağlam bir şey çıkarsa yayınlamayacağım. Orayı keseceğim. Şu kalpazanlara şeyi göstermeyelim mi? İsmail.
Neyi?
Şuranın güzelliğini göstermeyelim mi? Şeklini, şemalini göstermeyelim mi?
Ya o tenekeler ne anlarlar kasadan masadan ya. Canavar canavar bizim makine ya.
Şimdi bu dedektör burada öttü mü? Öttü değil mi İsmailciğim?
Evet.
Demezler mi buraya bir şey sokmadılar mı bunlar? O yüzden açıyorum burayı, bir daha vuracağım dedektörü.
Abi ne diyecekler? Daha betonu gördük işte.
Ya diyorlar ama. Söylüyorlar abi.
Birebir örneğini de gösteriyoruz.
Sese bak ya. Yalçın abi kırılacak neredeyse ha.
Şuna bak ya. Yok anasını be.
Fazla vurma. Videodan sonra bakarız.
Ah belim.
Ne oldu beline?
He?
Belim belim diyorsun.
Ya yok, bir daha göstereceğim ya. Demesinler çapçuplar. Bir şey mi sakladılar, bir şey mi koydular? Dur şöyle geçeyim. Görsünler.
Niye metal dedi? Ayrım mı?
Ya ayrı moda çıktı. Niye diyecek mesela? Kapattım.
Tamam tamam. Yok demin değerli yazıyordu ya, arkadaşlar soruyordu.
Aha.
Tamam şimdi değerli.
Allah Allah.
Arkadaşlar ayrım modu kapalıydı, o yüzden metal yazıyordu.
Bak değerli. Orayı da genişlettim. Bir de görsünler diye. Bir daha şöyle toprakta gezdirelim. Şöyle. Orada ne var? Yok, buradan kenarından alıyormuş. Kenara alıyormuş böyle.
Kenarından alıyor ya.
Yani böyle kenara alıyormuş. Pardon. Bak. Böyle kenara alıyormuş arkadaşlar. Orada bir şey yok. Evet. Elimi görüyor değil mi buradan?
Görüyor görüyor, ikisini de görüyor.
Evet. Burada havalandırma. Ne yapacağız? He?
Bir şey yapmayacağız abi, kapatıp gideceğiz. Ama kimse inanmaz. Yerseler.
Yersen. <laughs> Kapatıp gideceğiz. Yersen. Ya şuna baksana, gel gel. Bak. Bak.
Yersen. Kaldırsana bana. Ne yapalım? Açalım mı burayı? Şey getirdik mi? Tamam tamam.
Getirdik de söylemeyelim. Getirmedik ya.
Getirmedik.
Getirmedik. Arkadaşlar bırakıp gideceğiz burayı böyle.
Şuna baksana ya. Şuna baksana ya.
Dur elleme şimdi kırılacak.
Lan kırılsın ne olacak ya?
Ya sana bir daha vursam bak kapak nasıl ince sallanıyor. Kaldırma kaldırma.
Harbi mi lan?
Kaldırma.
<laughs> Dedektörü alsana.
Kalite! Kalite!
Tamam kapattım İsmail hadi.
Fazla kapatma ya.
Tamam kapattım lan. Başkaları görmesin burayı. Açmayacağız zaten.
Açmayacağız ha.
Açmayacağız. Kapattım.
Tamam siz gidin, ben bir ufak işim var burada.
Kapattım hadi.
Kapatma Yalçın abi, içim gidiyor.
Kapattım İsmail hadi. Hadi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. İçinde bir şey saklamadık. Burada net gördünüz. Kapattım. Tabii kimse yemeyecek. Ha, kapattınız. Dediğim gibi.
Yerseler, yerseler.
Dediğim gibi. Çekeceğim videoya. Eğer ki çok sağlam bir şey çıkarsa yayınlamayacağım. Ufak tefek bir şey varsa, yani 3-5 para varsa yayınlayacağım. Evet, görüşmek dileğiyle.
Merak eden takipte kalsın.
Merak eden takipte kalsın. Ya da çok ayrı bir video çekebilirim. Eğer bizi uğraştırmayacak bir şeyse, yani sıkıntıya sokmayacak bir şeyse, çok değerli bir şey çıkarsa yayınlamayacağım. Ufak tefek bir şey çıkarsa yayınlayacağım. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.